Ee, sebebi bu değil tabii ki. <laughs> Onun da sebebi kar yağışı. Evet, sen girebilirsin. O kadar güzel bir kar yağıyor ki on sekiz Mart iki bin yirmi beş ve çok güzel bir kar yağışı var. Şöyle umarım görüyorsunuzdur. Şöyle çok ilginç. Çok güzel. Çiçekler açmış ama kar. Koca kış bekledik, bu karı yağmadı. Evet, bu arada öğrencim de beni dinliyor. Ne yapacağını unuttu galiba.
Yok, şu an yapıyorum şu an.
Evet. Evet, yapıyor şu anda. Evet, ne yapıyoruz şu anda? Evet. Düz yapmadan geldiğin için evet dışarıda kaldın. Küçük hanım, siyah noktayı görecek miydik?
Aa, tam böyle götürecektim.
Ondan sonra düz yapacaktık, değil mi?
Tam çevireceğim. Siyah noktayı gördüm. Düz yapmadım, tam çevirdim.
Evet, demek ki giremedin. Şimdi son bir kez daha gösteriyorum ve canlı yayını bitiriyorum. Birisi seni övüyor. <laughs> Abla gözlerin çok tatlı diyor sana.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyor. Evet, hadi. Sen düzenle kendini.
Şu an direksiyon düzelttim. Buradan
Ama sağ tarafa doğru git. Evet.
çıkayım mı buradan?
Evet.